Merhaba arkadaşlar. Serinin devamını getiriyoruz. Bugün Slenderman ve Cartoon Cat'in modunu, Slenderman ve Cartoon Cat'in ve Cartoon Dog'un modunu göstereceğim size. Bilmiyorum, biraz oyun çökebilir belki. Çünkü büyükler. Buradan Enter diyoruz. Next diyoruz. Yine göstereceğim zaten. Install and play diyor. Basıyoruz. Evet. Açılıyor. Ve açıldı. Şimdi buradan ayarlaya basıyoruz yine. Aynısını yapıyoruz. Ben sesi iyice bir kısayım. Çünkü çok fazla ses geliyor bakın. Çok fazla ses geliyor. Hem Siren Kafa'nın sesi, hem o Cartoon Cat'in müziği. Çok fazla ses geliyor yani. Onun için kısın yani ses. Yine paketlerimden yapıyoruz. Etkinleştir diyoruz. Şu Trevor diye Henderson zaten yazacak, çıkacak yine sizde. Etkinleştir diyoruz. Oyna diyoruz. Bir de arkadaşlar ben yüklemeyi göstermedim. Şimdi bunu göstereyim. Yüklemeyi göstereceğim size. Yine Play Store'dan.
Evet. Açıl. Açılıyor. Açıldı. Şimdi şu SCP-96 hala burada yatıyor. Tipe bak. Tipsiz SCP. Buradan alıyorsunuz. İstediğinizi yazın. Ben Slenderman'i alacağım. Slenderman'in heykeli de varmış. Böyle normal duran. Siren. Burada iki tane çıkacak. İkisini de aldık. Şu siren kafa model öylece duruyor. Ay bu durun. Arkadaşlar bir şey oldu. Normalde onun durması gerekiyordu. Öyle olmuştu. Hah, duruyor böyle. Ama vurabiliyorsunuz. Yani. Bu da hareket edeni. Bu hareket ediyor. Işınlanıyor, bir şeyler yapıyor. Şu siren kafaların yanında bu minicik bir şey kaldı. Ağlıyor. Şimdi Cartoon Cat'i, Cartoon Dog'u göstereyim. Evet arkadaşlar. Gösteriyorum. Spawn. Bu neymiş? Cartoon Cat. Cartoon Dog. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir videoyu duraksattım. Bakın. Cartoon Dog. Bu da Cartoon Cat. İkisinde çok fark yokmuş gibi görünüyor ama Cartoon Dog'un burnu çok uzun. Yani köpeklerin burnu oluyor ya.
Evet arkadaşlar, kanalıma arkadaşlar özür dilerim. Yüklemeyi göstereceğim şimdi size. Şimdi bakın. Ve yüklediğim videodan hemen sonra yükleyeceğim. Belki biraz sonra yükleyebilirim. Bilmiyorum. Buradan Siren kafa mod yazıyoruz. Kafa mod. Mod yazdık. Ara diyoruz. Şimdi ben burada 3. sırayı şuradan 3. sırayı dakini yükledim. Bu böyle görüntüsü. Evet arkadaşlar, şimdi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.